Selam gönül dostlarım. İpimizde oran budur benim meram diyerekten böyle bir video çekeceğim. Bunu da yalnız şu açıdan çekeceğim. Şimdi arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz, şöyle göstereyim, çay tarlası. Bakın şu çay tarlası. Şöyle durayım. Şimdi bu çay tarlası yaş çayın alım fiyatı 1 kilo yaş çay 11 lira küsür kuruş. 11 lira 75 kuruş. Peki bir çuval çaydan ortalama ne kadar çay çıkıyor arkadaşlar? 400 lira. 400 lira. Bir tane de 400 liraya doluyor. Şimdi 1 kilo çayı 40 kilo çaydan 20-25 kilo civarında bir kuru çay çıkıyor. Kuru çayın 1 kilosu ne kadar? 1 kilo kuru çay, yani 100 gram kuru çay ortalama 170-180 lira. Ben buradan hükümete şunu seslenmek istiyorum. Karadenizler sana oy verdi. İktidara oy verdi. Bütün Karadenizler bu iktidara oy verdiler. Şimdi bu iktidara oy veren bu Karadenizler, onlar da çayı parayla alıyor. Akşama kadar çay topluyorlar. Çay kesiyorlar. Ama gel gelelim ki 1 kilo çay satıyorlar. Bakın onların bir tentası var. Tenta ortalama 400 liralık çay alıyor. 400 liralık çay alan bir tenteyi getiriyor, alim yerine satıyor, veriyor. Karşılığında 2 ay 3 ay sonra parasını alıyor. Her neyse, ona da karışmıyorum. Şimdi ben halka soruyorum. Ben Rize'nin insanlar, Rize'nin halkına şunu soruyorum. Sattığın 11 liraya sattığın çayla 170 liraya aldığın çayın arasında bu kadar fark varken mutlu musun? Bu iktidara oy verdiğin için mutlu musun? Eğer mutlu varsa, bu alımdan, bu şartlardan mutlu olan varsa, ki bunun üzerinde Diyanet İşleri ayrı bir para harcıyor, Milli Eğitim ayrı bir para harcıyor. Sürekli bir para harcanıyor. Ülkeye geldiği zaman zengine para var. Harcıyorlar. İşte kimi dolardan kafasına taç yapıyor, kimi Porsche'ye biniyor, kimi Lamborghini'ye biniyor. İşte gariban, o oy veren gariban da şu çaylıkta 11 liraya yaş çayın kilosunu topluyor. Ama gidiyor marketten 170 lira verip 1 kilo çay alıyor. Bu da bu iktidara oy veren herkese kapak olsun. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Oy verenleri sevmiyorum demiyorum. Herkesi seviyorum. Bu ülke hepimizin, ama şunu söylüyorum. Oy verirken geleceğinizi düşünerek oy verin.